Muzaffer Azerbaycan ordusu tarafından Karabağ'ın kalbi Şuşa kentinin işgalden kurtarılmasının ardından Karabağ'ın tamamen kurtuluşunun kısa süre sonra gerçekleşeceği belirtildi. Azerbaycan ordusunun, cephenin farklı istikametlerinde gece boyunca Azerbaycan askerlerine ve yerleşim birimlerine ateş açan Ermenistan güçlerine kayıplar verdiği bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, çatışmaların, ağırlıklı olarak cephenin Ağdere, Ağdam, Hocavent ve Gubadlı yönlerinde devam ettiği belirtildi. Son yirmi dört saatte ciddi darbe alan Ermenistan güçlerinin cephenin bazı bölgelerinde personel ve askeri teçhizat kaybederek geri çekilmek zorunda kaldığı ifade edilen açıklamada, Azerbaycan ordusunun Ermenistan'a ait bir T yetmiş iki tankı, bir D otuz obüsü, bir havan topu takımı ve mühimmat dolu bir kamyonu imha ettiği vurgulandı. Tüm cephe boyunca operasyonların sürdüğüne dikkat çekilen açıklamada, durumun Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğunun bildirildi. Azerbaycan ordusu, Ağdam ve Hocavent ekseninde gece boyu süren harekatta ciddi ilerleme kaydetti. Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Başkanlığı'na bağlı Sivil Toplum Kuruluşlarına Devlet Desteği Konseyi üyesi Emin Hasanlı, Şuşa'nın işgalden kurtarılmasının yapılan harekat için çok önemli olduğunu söyledi. Hasanlı, Şuşa'nın işgalden kurtarılması harekatın seyrini değiştirecek. Yakında harekat bitecek. Şuşa'nın işgalden kurtarılması her şeyi değiştirdi. Ermenistan ile Azerbaycan'ı bağlayacak noktada. Yüksekliği, bölgeyi savaş stratejisi açısından da önemli hale getiriyor. Ermenistan ordusu Şuşa'dan idare ediliyordu. O merkez artık bizde. Yakında tüm Karabağ'ın özgürleştiğini göreceğiz dedi. Azerbaycan ordusunun Şuşa'yı işgalden kurtarması Ermenistan ve sözde Karabağ Cumhuriyeti yönetiminin tüm dengesini bozdu. Bir hafta önce, Ermeni askeri ve siyasi liderliği, Şuşa'yı yönetenin tüm Karabağ'ı yöneteceğini ve Şuşa için sonuna kadar savaşacağını açıklamıştı. Azerbaycan ordusundan korkusuna Erivan'a kaçan Arayik Harutyunyan'ın danışman David Babayan, Şuşa'nın ordu tarafından serbest bırakıldığını söyledi. Halktan gelecek tepkileri azaltmak için sürekli kaybettikleri yerleri kendileri teslim etmiş gibi açıklama yapan Ermeniler, bu söylemlerine devam ediyor. Babayan, artık bir şehrin kaybının tam bir yenilgi anlamına geldiği on dördüncü yüzyıl değil. Çatışmalar yoğunlaşıyor, saldırılar yoğunlaşıyor. Şuşa'dan sonra Hankendi'ne direkt yol açılacak dedi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından Karabağ'ı kurtarma harekatında kullanılan Türk yapımı silahlı insansız hava araçlarının çok etkili olması nedeniyle tüm gözleri Selçuk Bayraktar'a çeviriyor. Bu başarı, A B D'nin Rutgers Üniversitesi'nin öğretim görevlisi Azerbaycanlı iktisatçı Profesör Doktor Gubad İbadoğlu'nun dikkatinden kaçmadı.
Azerbaycanlı iktisatçı İbadoğlu, Selçuk Bayraktar'ın Şuşa'nın işgalden kurtarılmasının ardından yaptığı paylaşımı alıntılayarak, Selçuk Bayraktar'a önce Fahri Azerbaycan vatandaşlığı, sonra da Milli Kahraman adı verilsin. Onun emeği çok büyüktür, dedi. Öte yandan Azerbaycan, Ermenistan'ın işgalinden kurtarılan İran sınırındaki Zengilan'a karakollar kurarak bayrağını göndere çekti. Zengilan ilinde yer alan Minjivan, Soltanlı, Şerifan, Muanlı, Tiri, Mehmetbeyli karakollarında görevli askeri personel tarafından düzenlenen törenle, Azerbaycan bayrağı göndere çekildi, Azerbaycan Milli Marşı okundu. Askerlerin hep bir ağızdan söylediği marşın ardından Azerbaycan Devlet Sınır Hizmeti'ne bağlı askerler, karakolda görev yapmaya başladı. Karabağ'ın kalbi ve incisi, stratejik olarak çok büyük bir öneme sahip olan Şuşa'nın yirmi sekiz yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılması büyük bir kahramanlık hikayesini içinde barındırıyor. Şuşa kentinin kahraman Azerbaycan ordusu tarafından kurtarılışı uzun yıllar boyunca gelecek nesillere Türk'ün büyük zaferi olarak anlatılacak. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı özel kuvvetler, tank, top ve silahlı insansız hava araçları gibi silahlar olmadan iki gün aralıksız çatışarak Şuşa kentini özgürleştirdi. Türk tarihine geçecek harekat üç Kasım'da başlatıldı. Azerbaycan Özel Kuvvetleri'ne bağlı askerler, tanksız, topsuz, silahlı insansız hava araçlarının desteği olmadan dik kayaları tırmanarak şehre sızdı. Özel harekatçılar, orman içlerinden şehre yaklaşarak bölgedeki dört Ermeni karakolunu yok ettikten sonra eski kale ve hapishaneyi kurtardı. İki kritik kontrol merkezinin düşmesinin ardından özel kuvvetler, Hankendi-Şuşa yolunun kontrolünü tamamen sağladı. Herhangi bir askeri araç desteği olmadan iki gün süren sıcak çatışmaların ardından yedi Kasım'da şehir Ermenistan işgalinden tamamen kurtarıldı.